Arkadaşlar selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Factorio isimli oyunla karşınızdayım. Ee, ben oyunun campaign modunu oynadım arkadaşlar. Şimdi sizlerle birlikte kendi oyunumuzu oluşturup oynayacağız. Oyun şu arkadaşlar, yeni bir bağımsız yapım oyunu ve konsepti şu. Bizim uzay gemimiz arızalanıyor. Uzay gemimiz arızalandığından dolayı da e, bir gezegene zorunlu iniş yapıyoruz. Ama ve lakin bu gezegende yaratıklar var arkadaşlar ve biz buradan kurtulana kadar bu yaratıklarla mücadele etmek zorundayız. Oyunda dört temel kaynak var. Daha doğrusu beş tane kaynak var yanılmıyorsam. Ee, birincisi kömür arkadaşlar ki aşağı yukarı bütün her şeyde sizin kömür kullanmanız gerekiyor. İkincisi iron. Ee, şu an etrafımızda pek demir yok galiba. İkincisi demir, üçüncüsü copper, e, taş ve şey var arkadaşlar, petrol var. Şimdi e, biz ilk başta kendimize bir yer kurmaya çalışıyoruz. E, bu yaratıklardan saklanabileceğimiz bir mekan, bir base oluşturmaya çalışıyoruz. O yüzden ilk başta bir etrafı gezeceğiz arkadaşlar. Nerede hangi materyaller var öğrenelim diye. Misal burada bayağı bir copper var ama o kadar önemli değil abi copper. Bak şurada da iron varmış. Aslında burası güzel bir yer olabilir. Ben burayı işleyecek kaynağı sağlayabilirsem ki sağlayabilirim. Üstte hemen kömür var abi. Ee, çok güzel bir mekan olabilir burası. Savunma açısından da elverişli. Şu taraflar ormanlık olduğundan dolayı yaratıklar saldıramaz. Şuraya şöyle bir taret çekeriz arkadaşlar. Ondan sonra geliriz buranın arkasına bir taret çekeriz. Ee, aşağı kısmı merak ediyorum ben şu an. Aşağı kısmı da ormanlık alan. Aşağı yukarı korunaklı gibi. Tamam. Biz buraya yerleşebiliriz abi. Taş var mı etrafta? Oh oh oh. Taş da var, süper abi. Şimdi arkadaşlar oyun ilk başta hani e, sizi birazcık yoracak böyle. İlk başta her şeyi çünkü e, kendi elinizle yapmak zorundasınız. Daha sonradan yavaş yavaş makineleşeceksiniz. Ve e, bize su lazımdı abi. En önemli şeyi unuttum ben, su. Çünkü elektrik enerjisi üretebilmemiz için suya ihtiyacımız var. Acaba şuradaki su bizim işimizi görür mü? Hani nasıl olsa e, taret çekerken şöyle çekeceğiz tareti. O su mekanını da korumuş oluruz. Her neyse. Şimdi abi bizim kömür e, ana materyalimiz arkadaşlar. Kömür ana ham maddemiz. Kömür olmadan hiçbir şey yapamayız babacığım. Öncelikle bizim bir bol bol kömüre ihtiyacımız var. Kömürümüzü kazalım abi. Bir on tane kömür kazacağım. O kazdığım on tane kömürle şu e, şey makinesini, otomatik kazma makinesini işletmeye başlayacağım. Ondan sonra oradan gelecek olan kömürle de şurada görmüş olduğunuz fırını çalıştıracağım arkadaşlar. Ama ve lakin şimdi ben bu makineyi çalıştırmam. Neden? Çünkü bu makine arkadaşlar, birazcık yakınlaştırayım göstereyim. Aşağıdan kazacak, hemen şu önümüze bırakacak kömürü. Ben önüme bırakmasını istemiyorum. Oraya bir chest yerleştireceğiz abi. Ve bizim chest yapmak için e, iki seçeneğimiz var. Ya odundan ya da demirden chest yapabiliyoruz. Ben demir materyalini kullanmayı tercih edeceğim. E, çünkü demirden olan tahmin edebileceğiniz üzere çok çok daha dayanıklı oluyor abi.
Şuradan bir dört tane iron alayım ben. E, çünkü abi bizim iron chest yapabilmemiz için sekiz tane işlenmiş demire ihtiyacımız var. Yani demir chest yapabilmemiz için. Ee, bunun için de gittim dört tane demir kazdım. Şimdi öncelikle şu dört tane demiri bir eritelim abi. Ondan sonra ben şuradan birazcık daha kömür kazmaya devam edeyim. Otomatik kömür makinesine, hani o yaptığımız otomatik kazı makinesine işleyebilmesi için. Abi oyun çok güzel ya. Hani ben e, dün oturdum bir, bir buçuk saate yakın oynadım ve tüm campaign modunu bitirdim. Gerçekten oyun çok güzel. Bir on tane de kömür buradan kazalım abi. Süper. Şimdi şuradan işlenmiş demirlerimizi alalım. Bu işlenmiş demirlerden bir tane e, chest elde edelim abi. Ve onu da hemen şurada görmüş olduğunuz kazma makinesinin yanına koyalım. Buraya da e, yakıtını ekleyelim abi. Gördüğünüz gibi şimdi oradan e, bu chest'e kömür aktarılacak. Bu sayede biz otomatik olarak belli bir sürede kömür elde etmiş olacağız. E, şimdi kömür kısmını hallettik. Bizim bol bol bu kazmalara ihtiyacımız var abi. Bunların hepsi de kömürle çalışıyor. Elektrik enerjisi üretene kadar boyuna bunlarla çalışacağız. Bunların yapımı için de, bu kazmanın yapımı için de şurada crafting menüsünde görüyorsunuz arkadaşlar. üç tane e, çarka ihtiyacımız var. üç tane demir plakaya ihtiyacımız var ve bir adet fırına ihtiyacımız var. Şimdi bunların hepsini toparlamaya çalışacağız. Öncelikle fırın için beş tane taş gerekli. Gideceğiz buradan beş tane taş kazacağız abi. Ondan sonra üç tane oldu. <laughs> Pardon, birazcık kaptırdım kendime. beş tane, çok güzel. Şimdi biz buradan beş tane taş elde ettik ya. Babacım gideceğiz dokuz tane demir kazacağız. Çünkü her iki tane çark iki tane demir plaka gerektiriyor. dokuz tane demir kazacağız, dokuz tane demir plaka elde edeceğiz. Bunlardan altı tanesiyle üç tane çark yapacağız. Geriye kalan iki tanesini de şu şeyde kullanacağız abi. üç tanesini de bu kazma makinesini yaparken kullanacağız. Ee, aslında yapıları yapmak basit. Hani crafting sistemi falan gerçekten çok basit. Ayrıca her şeyi tek tek elle yapmanıza da gerek yok. Hani misal ben bunu yapacağım, fırını şimdiden üreteyim demenize de gerek yok. Elinizde fırın yapacak materyal varsa tıkladığınız zaman karakter otomatik olarak yapıyor abi. Sizin yerinize çeviriyor. Şimdi şuradan benim dokuz tane iron kazmam lazım. İkinci fabrikayı da demirin oraya kuracağım arkadaşlar. Çünkü demir, kömürden sonra en fazla tükece-, tüketeceğimiz materyal demir. Demirin oraya da kurduktan sonra birkaç tane e, taş toplayıp yeniden makine kuracağım. O kurduğum makineyi de kömüre koyacağım ki fazla fazla yakıt gelsin. Burayı yavaş yavaş kendi base'imiz haline getireceğiz arkadaşlar. Ama ve lakin yaratıklar saldırmadan bunu yapmamız gerekiyor. Umarım hani yaratıklar saldırana kadar güzel şeyler yapabiliriz. Ee, ayrıyeten benim sekiz tane daha demire ihtiyacım var. Çünkü o demirin önüne de demir chest koyacağım. Söylemiş olduğum gibi odunlardan da chest yapabilirsiniz ama pek e, kapasitesi olmuyor ve hani benim de işime gelmez. Evet, materyalimiz kırıldı abi. Elimizdeki kazmamız kırıldı. Ee, hemen gidip kazma craft etmek zorundayız.
Hızlıca koşturalım abi. Zaten hepsini işlemiş arkadaşlar aşağı yukarı bu chest plate'lerin. Çok güzel oldu bu. Iron plate'lerin pardon. Ee, şimdi ben bundan kendime bir tane kazma yapmak zorundayım. Gördüğünüz gibi kazmada iki tane demir çubuk ve üç tane, e, işlenmiş demir istiyor. E, buradan bizim çubuk yapmamıza gerek yok arkadaşlar. Dediğim gibi siz tıkladığınız zaman a-, sağ, sol altta görüyorsunuz. Önce çubuğu üretiyor, ondan sonra ürettiği çubuğu kazma materyali haline çeviriyor. Bunun da bayağı durability'si varmış aslında. Niye bu kadar uğraştırıyor bizi bilmiyorum. Bu arada sağ üstte research yazdığını biliyorum, yeni bir şeyler araştırmamızı istediğini. Ama ve lakin laboratuvarı kurmadan arkadaşlar herhangi bir şekilde, e, şey yapamıyorsunuz. E, araştırma yapamıyorsunuz. Öncelikle bir laboratuvarı kurmanız gerekiyor. Peki bir şey diyeceğim. Benim kaç tane işlemem lazım? beş tane elimde var. sekiz artı dokuz on yedi tane ihtiyacım var. Ee, beş tane elimde vardı. on iki tane yapsam yeter. Tamamdır abi. on iki tane kazsam yeterli olacaktır. Zaten daha, e, kazmamın da durability'si var. Bunu da kullanırım diğerlerinde. Şu aşağıda taşlar falan da var. Çok güzel bir yerdeyiz aslında ya. Yalnız şuradan elektrik üretebilir miyiz? Hiçbir fikrim yok. Hemen bunları eritelim babacım. Bu arada gördüğünüz gibi burada bol bol yakıtımız birikiyor abi ki hemen şuradan yirmi beş tane alıp buraya atalım. Çünkü görüyorsunuz neredeyse bitmek üzereymiş buradaki yakıtımız. Hani, e, otomatiğe bağladığınızda her şeyi, e, çok çok daha kolay oluyor arkadaşlar işiniz. Mühim olan hani yaratıklar sizi bulmadan, çünkü şu an elimizde sağ altta görüyorsunuz dandik bir tane tabancamız ve, e, on adet mermimiz var. Hani bunlarla biz pek bir şey yapamayız abi. Mühim olan yaratıklar gelmeden kendinizi koruyabilecek vaziyete gelmeniz abi. Bu arada neden beş tane daha taş kazma ihtiyacı duyuyorum? E, çünkü şu, e, otomatik maden materyali haricinde bir tane daha fırın yapmaya ihtiyacım var gibi hissettim abi. O fırının çalışması için de birazcık şuradan kömür alalım. Hatta aynen on iki tane kömür alsak yeterli olacaktır abi. Şöyle koyalım buraya. Kömürler çok çabuk tükenmiyor arkadaşlar. O yüzden endişe etmenizi gerektirecek bir durum yok. Şimdi hemen otomatik kazma makinemizi üretelim. Daha sonra otomatik kazma makinesinin yanına depo olarak kullanacağımız Iron Chest'i alalım. Ve sonrasında da bu, e, otomatik kazma makinesini kullanabilmemiz için gereken kömür materyalini hemen alalım arkadaşlar ve aşağı tarafa doğru gidip yerleştirelim abi. Otomatik demir kazmaya da başlasın. Ee, nereye yerleştirebilirim? Bu arada bunları kaldırabiliyorsunuz arkadaşlar. Diyelim ki ben kazara tuttum, şuraya koydum abi. Burada sadece bir tane materyalin üstüne denk geliyor ve hani harcadığımız enerji boşa gidiyor bir nevi. Bunu böyle sağ tıka basılı tutup kaldırabiliyorsunuz ve buraya atabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi buradan iki bin üç yüz adet, e, demir çıkarabilirmiş arkadaş. Ve, e, bunun işlenmiş demiri bırakacağı nokta burası. Kazdığı demiri hemen önüne chest'i koyuyorum.
Buraya gerekli yakıtı ekliyorum ve yavaş yavaş, e, iron'ım da dolmaya başlıyor abi. İkinci güne falan girdik. Gece gündüz döngüsü ya da takvim tam olarak nasıl ilerliyor bilmiyorum ama ikinci güne de girdik abi. Ama olsun, bir şeyi daha otomatiğe bağlamış olduk. Ee, peki şimdi ne yapacağız usta? Bizim araştırma yapabilmemiz için şurada gördüğünüz araştırma ağacında ilerleyebilmemiz ve affedersiniz ama götü sağlama alabilmemiz için e, sur falan örmemiz ve bu surların arkasına taret yerleştirmemiz gerekiyor. Bunların hepsini yapabilmemiz için de şu aşağıda görmüş olduğunuz laboratuvarı inşa etmemiz gerekiyor. Peki bu laboratuvarı nasıl inşa edeceğim ben? Bu laboratuvarı copper ve iron materyallerini kullanarak inşa edeceğiz arkadaşlar. Ama ve lakin biliyorsunuz şu an için sadece demiri işleyebiliyoruz. Copper'ı da işlememiz lazım. Bu da ne anlama geliyor? Bizim bir tane daha otomatik kazma makinesine ihtiyacımız var. Hatta ben iki tane üreteceğim. İki tanesi kömürde dursun. Çünkü biliyorsunuz kömür bize sık sık lazım olacak. Ee, iki tanesi kömürde dursun. İki materyal bana, hani iki otomatik kazma makinesi bana kömür üretsin. Ee, diğeri de copper üretsin abi. Copper'a da otomatik kazma makinesini koyduktan sonra işimiz çok çok rahat olacak arkadaşlar. Sadece e, materyallerin dolmasını bekleyeceğiz. Bir süreden sonra her şeyi otomatiğe bağlayacağız. Hani buna emin olabilirsiniz abi. Bu arada umarım e, şu oyundaki tık küt tık küt tık küt kazma sesi benim sesimi bastırmıyordur. Tamamdır. Şimdi bizim iki tane otomatik mekan kurmamız için gerekli olan taşı kazdık arkadaşlar. Şimdi aşağıdaki otomatik iron makinesinden, otomatik kazma makinesinden gelen e, demiri toplamaya çalışacağız ki burada bayağı bir copper falan var. Burada da bayağı bir demir var. Yani e, biz burada uzun süre kalabiliriz abi. Gereken yere de surları çektikten sonra e, bizim işimiz oldukça kolay olacak. Taretleri yapacağız ve e, bekleyeceğiz abi elemanların bize saldırmasını. Ve yavaş yavaş gündüz oluyor gibi sanki. Ben bu oyunu bu arada bir seri olarak oynamak istiyorum arkadaşlar. Haberiniz olsun. Umarım oyun sizin de hoşunuza gider. Ee, güzel bir serisini yaparız kanalımızda. Şöyle demirleri eritelim. Ee, bir yandan da bunların ikisine de yakıt ekleyelim abi. Fırınlara yakıt eklemek önemli. dokuz tanesini buna, sekiz tanesini buna verelim. Yani, yani idare eder. İki tane daha otomatik kazma makinesi yapacağız. İki tane daha chest yapacağız. İki tane chest yapabilmek için on altı tane demiri harcamak zorundayız. Ee, ilk önce copper'a yerleştirelim abi. Sonra tekrardan kömüre yerleştiririz zaten. Şimdi ben bir savunma planı düşünüyorum abi. Ee, öncelikle, öncelikle Nasıl bir savunma stratejisi izleyebiliriz? Ormanlık alanı kendi lehimize kullanabiliriz abi. Ormandan şöyle kaldırır sur çekeriz, tamam mı babacığım? Buraya iki tane taret yerleştiririz. Sonra buradaki sulak araziden sur çekeriz. Buraya iki üç tane taret yerleştiririz. Ondan sonra ne olur ne olmaz arkalanma ihtimalimize karşı şurayı şöyle komple surlarız. Oo, bizim camış gibi taş işlememiz gerekecek. Şu aşağıdaki ormanlık alana kadar. Ormanlık alandan da gelip saldırabiliyorlar bu arada. İlerleyen zamanlarda ormanlık alanı da kesip ormanlık alanın içerisine de sur falan öreceğiz. Ama tabii ki bunları düşünmek için henüz erken abi. Hemen şuradan işlenmiş demirlerimizi alalım. Ondan sonra bu demirlerden abi bir tane otomatik kazma makinesi yapalım. Bir tane de e, otomatik kazma makinesinin yanına kuracağımız chest'i yapalım. Ve e, tabii ki bunun işleyebilmesi için bizim kömür vermemiz gerekiyor. Hemen ona vereceğimiz kömürü alalım ve kapırların oraya doğru koşturalım abi. Şimdi yapmamız gereken tek şey buradan gelecek olan kapırlardan ve e, iron'lardan materyal elde edip o elde ettiğimiz materyalle bir laboratuvar kurmak. Laboratuvar kurduktan sonra her şey yavaş yavaş rayına oturacak arkadaşlar. E, tabii ki biz şu an her şeyi kömürle üretiyoruz. Kömürden ziyade elektrik enerjisine geçebilmemiz lazım. Elektrik enerjisine geçebilmek için de çabalayacağız. E, bir şeyler yapacağız işte. Ben de merak ediyorum doğrusu. Şuradan kırk bir tane ürettiğimiz materyali alalım. Buranın kömürü azalmış. Buraya gelip bir kömür takviyesi yapalım. Ee, bu arada zamanla her şeyi otomatikleştireceğiz abi. Zamanla her şey otomatik olacak. Hani, e, bizim yapacağımız tek şey buraya gelip işlenmiş demirleri, işlenmiş materyalleri almak olacak. E, şimdi şu demirleri de bir eritelim biz abi. yirmi bir tane böyle, yirmi tane böyle. E, şuradan bir alalım abi, alalım. Hepsini bir alalım buradaki kömürlerin. Öncelikle burada aldığımız kömürle şuraya takviye yapalım. yirmi dört, yirmi iki, yirmi dört, yirmi beş, yirmi beş, yirmi beş olacak sanırsam. Aynen öyle. yirmi beş, yirmi beş. Şimdi buradan aşağı inelim babacım. Şu şeye bir takviye yapalım. Aşağıdaki, e, materyale. Şuraya bir yirmi beş takviye yapayım ben. Ondan sonra gidelim abi. E, bir de Copper'a yirmi beşlik takviye yapalım. Şu an için baya baya bol materyallerin içerisindeyiz ama dediğim gibi kendimi kısa süre içerisinde savunmam gerekecek. Ee, fazla salmasam iyi olur yani. kırk, geriye kalan altıyı da gideyim. Demirin oraya bırakayım abi. Şu an için yaratıklar bizi keşfedemedi arkadaşlar. Yaratıklar bizim çıkardığımız gürültü ölçüsünde, e, geliyorlar ve yerimizi tespit ediyorlar. Şu an için çok fazla makine kurmadığımız için çok fazla gürültü de çıkarmıyoruz. E, doğal olarak bizi bulmaları da zorlaşıyor tabii ki. Hemen şuradan şunu alalım. Buradan bunu alalım abi. Oh, elli iki tane, e, demir chest plate'imiz oldu. Şimdi buradan ben hemen bir otomatik daha yapıyorum. Bir tane de chest'ini yapıyorum abi.
Ondan sonra şuradan yirmi iki tane kömürü de yakacak materyal olarak alıp, e, kömürü buraya bağlıyorum. Yanına buraya chest'e atıyorum. Hemen buraya da kömürü veriyorum ve iki tane artık kömür üreten materyalimiz var. Şimdi geldik, e, sıra laboratuvar kurmaya abi. Laboratuvar kurmak için gerekli tek şey artık bize on beş adet copper. on beş adet copper bulduğumuz zaman bu, e, şeyi üretebileceğiz arkadaşlar. Laboratuvarı üretebileceğiz ve sanırsam bir tane daha iron'a ihtiyacımız var. Hemen onu da halledelim ve, e, gidelim copper'lardan topladığımız materyalleri alalım abi. E, burayı savunması bayağı zor olacak ya. Çok geniş bir alan çünkü. Ama hiçbir şeyi de dışarıda bırakmak istemiyorum. Şu kırk altı tane copper'ı alalım. Bu arada oyun sık sık save alıyor ama bizim de bir save almamızda fayda var abi. YouTube ismini verelim kaydımıza. Gerçi ben bunu kayıt dışında da oynarım herhalde, bilmiyorum. Bayağı sarmış vaziyetteyim de oyuna. Hop şuradan kırk iki tane demirimizi de aldık abi. Ee, şimdi sıra laboratuvar kurmada. Laboratuvar kuracağız, araştırmalara başlayacağız. Araştırmalardan sonra hemen, e, taretlerimizi yapmaya başlayacağız. Belli başlı noktalara taret dikeceğiz. Radar kuracağız. O radar sayesinde gelen düşmanları algılayacağız. Tabii ki radarın çalışması için elektrik lazım. E, elektrik üretmeye başlayacağız ama dediğim gibi bunların hepsini yapabilmem için öncelikle benim gelişmem gerekiyor. Şuradan bir beş tane daha taş toplayalım abi. Buradan topladığımız beş tane taşla, çünkü ben bir tane daha fırın kuracağım. Ondan sonra o fırını çalıştırmak için şuradaki yirmi beş şeyi kullanacağım. Hemen şuradan fırını craftlayalım. Ondan sonra fırını bir boşluk yana koyalım. Bunu koyalım abi. Ee, şimdi bizim demirimiz var. Önceliğimiz copper. Öncelikle copper'ları eritmeye başlayalım. Şurada da tek bir yerde şeyleri eritelim abi. Demirleri eritelim. Şu an gördüğünüz gibi, e, kurşun falan yapabiliyorum. Kurşun içinde demir materyali lazım arkadaşlar. Ee, yeni silahlar falan yapabilmem için biliyorsunuz bu, e, laboratuvarı kurmam lazım. Bakalım bugün içerisinde laboratuvarı kuracağız. Yaklaşık üç dört gün olmuş vaziyette. Ee, ve hala yaratıklar yerimizi tespit edemedi. Şöyle söyleyeyim, tespit ettikleri zaman bittiğimizin resmidir. Akın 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 üstümüze doğru gelecekler abi. Ee, ve, e, şuraya şöyle bir şey yapalım. Nasıl olsa kırk altı tane demirimiz var. Buraya da bir tane, e, otomatik kazma makinesi üretelim babacığım. Hemen şuradan dört tane, beş tane şey toplayalım abi. Taş toplayalım. Buraya da bir otomatik kazma makinesi verelim. E, taşlarımız da otomatik olarak toplansın. Çünkü zamanla sur falan yapacağız abi. Bir tane böyle, bir tane chest. Hemen gidelim <clears throat> şu üstteki chest'ten kömür alalım bu sefer. Üstteki chest'ten yirmi iki tane kömür alsak bize yeter. Gel babacım, şuraya yerleştirelim seni. bir nokta iki K, bir nokta üç K, bir nokta altı K, e, bir nokta altı K varsa buraya yerleştirelim. Hemen şuraya taşı koyalım, e, chest'i koyalım. Chest'in içerisine yapıp yapıp atsın abi taşları. <clears throat> Artık her şey otomatikte.
Hemen, e, şuradaki demiri eritmelerine yardımcı olalım abi. Buradan alalım bir kısmını. Buraya atalım. İki yerden eritsinler. Şuradan da chest'e alalım. Ee, aslında şu an laboratuvar yapabiliriz abi. Şu an hemen laboratuvarı kurup inşa etmek istiyorum ben. Sol altta inşa süresini görüyorsunuz arkadaşlar. İşte kapırdan kablo üretiyor. Ee, elektriksel alet üretiyor. Ondan sonra çarkları falan üretiyor ve en sonunda da laboratuvarı üretmiş oluyor. Aşağıda üretim sırasını görüyorsunuz zaten. Ee, ben de bir yandan şuradan demirlerimin pişmesini bekleyeyim. Ve, e, laboratuvar üretiliyor abi yavaş yavaş. Ve demirlerim de pişti benim. Evet, laboratuvarımız an itibariyle oldu arkadaşlar. Laboratuvarı şöyle ortaya bir yere kuralım. Aha! Aha! Sıçtığımızın resmidir babuş. Laboratuvar için elektrik gerekiyor. Ben buradan elektrik üretebileceğim mi ya? İnşallah üretebilirim var ya. Laboratuvar için elektrik gerekiyor abi. Mıçış. Best mıçış. Şuradaki, e, bunlar ağaç değilmiş abi. Bunlar ağaç değilmiş. Büyük göt oldu. Ee, şimdi babacım elektrik üretmeyi de ben biliyorum da elektrik üretmeye bu materyaller yeterli olur mu? Olmayabilir. Bak bir saniye ben şuradan, e, bir beş tane taş alayım abi kendime. Ondan sonra bir tane daha fırın üretelim. Bu fırını alalım şöyle koyalım. Ondan sonra bizim makinelerden biri durmuş bu arada. Hemen şuraya ben bir yirmi iki tane kömür ekleyeyim. Ondan sonra buraya da çalıştıracak bir kömür ekleyelim. Sonra gidelim babacım aşağıdan, e, demirle kömürleri toplayalım. Çünkü bize lazım demir ve kömür. Of, bu arada bunların da materyali bitmiş olabilir ya. Ben müsait bir zamanımda bir tane daha çark yapıp onu da kömüre vereyim. Çünkü kömür bize bol bol lazım olacak. Şuradaki elli taneyi alayım. Kalmış mı abi yakıtın? Yakıtın var senin. Koştur bakayım diğer kapırların olduğu tarafa. Var mı babacım burada kapır? Var elli tane. Ver, aldım bir dal. Ee, var mı senin yakıtın? Var daha yirmi yedi tane. Ee, hemen çıkalım abi yukarı. Bunları eritmeye başlayalım. Ben elektrik de üretebilirim ama şu an dediğim gibi elektrik üretmek biraz masraflı olacak bana. Hemen şurada iron'ları eritelim yirmi beş yirmi beş. Şurada copper'ları eritelim yirmi beş yirmi beş. Ee, umarım yeterli olur ve bana bol bol kömür lazım abi. Alalım şu ellilik kömürü. yirmi beş buraya. on üç buraya. Yani. Ondan sonra alayım şuradaki on sekizliği. Bana bol bol kömür lazım. Neden bana bol bol kömür lazım abi? Biz bu, e, sudan elektrik enerjisi elde ederken de kömür kullanacağız maalesef. E, niye maalesef diyorum? Çünkü yetmiyor abi, yetişmiyor. Hatta ve hatta ben şuradan beş tane daha taş alabilir miyim abi? beş tane daha taş almak istiyorum ben buradan.
bir, iki, üç, dört, beş. Taşlar şimdilik burada dursun. Dediğim gibi taşları sonra sur yapımında kullanacağız. Bir tane daha otomatik kazma makinesi ve bir tane daha iron chest yapmak istiyorum abi. Ondan sonra hemen buraya yerleştirelim. iki nokta bir K, iki nokta iki K, iki nokta iki K'nın olduğu yere yerleştirelim hemen. yirmi beş tane de kömürü dayayalım şuraya. Çalışmaya başlasın. üç tane kömür yeri çalışıyor işte şimdi bizim için. Şuradan şunu alalım. Buradan bunu alalım abi. Çok güzel. Şimdi bu iron'lar falan üretildiğinde ben de elektrik üretmeye başlayacağım artık nihayet. Ee, ama ve lakin elektrik üretmeye başlamadan evvel bunların pişmesini beklemek zorundayım. Abi oyun beni şu an dediğim gibi acayip sardı ve elektrik üretmek sandığınız kadar kolay değil arkadaşlar. Oyunda kolay zannediyorsanız yani değil. Değil babacığım. Hop şuradaki, e, iron'ları alalım abi. Çok güzel. Gel bakayım buradaki kapırları da alalım. Allah'tan kömürler o kadar çabuk tükenen materyaller değil ya. Ama buradan sürekli hani tamam kömürdeki makineleri yenilemek, rejenere etmek çok kolay da buradan aşağıdaki makineleri re-, rejenere etmek çok zor olacak. Hani buradan aşağı doğru git demiri taşı falan filan baya baya zorlanacağız. Ama neyse şimdi biz tüm materyallerimizi elde ettik. Laboratuvarın çalışması için elektriğe ihtiyacımız var. Hemen elektrik üretelim. Öncelikle bir tane su çekecek su pompasına ihtiyacımız var arkadaşlar. Sonra bu su pompasından gelecek olan suyu, e, bize elektrik enerjisine çevirecek bir adet, e, Steam Engine'e, Steam makinesine ihtiyacımız var. Aynen Steam Engine, Steam makinesi. Ondan sonra bu Steam makinesine kaynak sağlayabilmesi için şuradaki Boiler adını verdiğimiz şeylerden lazım ama bunları yapabilmemiz için bize taş lazımmış. Hemen bir elli tane taş alalım abi. Sonra bunlardan da bir, iki, üç, dört tane üretiyoruz abi. Ve tabii ki son olarak bunları birbirine bağlayabilmemiz için bizim bayağı bir boruya ihtiyacımız var. on adet boru üretiyorum abi şu an. Kaç? yedi, sekiz, dokuz, on. Tamam, çok güzel. Şimdi su pompasını şuraya yerleştirdik babacığım, tamam mı? Buradan su çıkıyor. Ondan sonra şuraya, ee, bizim Steam Engine'e enerji üretecek şeyleri yerleştirdik ve hemen bu kenara da Steam Engine'i yerleştirdik abi. Şimdi bunun elektrik çıkan kenarı hangisi babacığım? Bunun elektrik çıkan kenarı hangisi? Alo. Ters mi yerleştirdim ben bunu? Neyse, ondan sonra boruyu alıyoruz abi. Boruyla bunları bir bağlıyoruz öncelikle. Şuralara boruları yerleştirelim. Ondan sonra bu boruları da suyla bağlayalım. Bütün boruları kullanacağım abi. Çünkü ben bir hıyarım. Ee, her neyse, bütün boruları kullandık.
Şimdi bu elektrik enerjisi üretecek olan makinemiz ama bunun elektrik enerjisi üretebilmesi için öncelikle bizim şuradaki dörtlü kaynağı doyurmamız lazım kömüre. Hemen gidiyoruz abi otomatik kömür üretme makinelerimize. Şuradan bir kırk beşlik alıyorum. Buradan bir ellilik alıyorum. Şu iki tanesi kalsın. Buradan bir kırk sekizliği alıyorum. Şimdi öncelikle şu sondaki kırk üçlüklerle bizim kömür çıkardığımız makineleri fullleyeceğim abi. Diğer elliliği de kullanalım. Şunu da kullanalım abi. Bunları fullleyeceğim ki bunlar, e, sıkıntısız bir şekilde de çalışmaya devam etsin. Ondan sonra geleceğim babacığım buraya. yirmi beş yirmi beş yakıtları vereceğim. yirmi beş yirmi beş verecektim ben. Neyse yirmi beş yirmi beş verebilirim umarım. Evet verebildim. yirmi beş vereceğim babuş. yirmi beş vereceğim. Tamamdır. Şimdi bunlar bize enerji üretmeye başladı abi. Ama gördüğünüz gibi burada hala elektrik yok diyor. Hala enerjiyi kullanamıyoruz. Bizim bu enerjiyi kullanabilmemiz için odundan yapacağımız elektrik direklerine ihtiyacımız var. Gidip benim hemen odun kesmem lazım abi. Şuradaki ölü odunlardan keselim. Ondan sonra hemen bu odunları işleyelim babacığım. Nereden işliyorduk? Şuradan işliyorduk. Çok güzel. Sonra bu işlediğimiz odunlarla da hemen elektrik direklerini üretelim. Elektrik direğinin birini buraya yerleştiriyoruz. Birini, e, diğer kullanacağımız materyalin oraya yerleştiriyoruz ve voila abi. Artık elektrik üretebiliyoruz. Artık ürettiğimiz elektrikle de, e, ürettiğimiz elektriğin voltunu, voltajını falan buradan kontrol edebiliyoruz tabii ki. E, şu an bir dakika beş saniye falan. beş saniyede kalabilir abi ya. Ben geri kalanını ayarlamayı bilmiyorum çünkü. Şu an bu, e, bizim research makinesine elektrik gidiyor abi. Buraya elektrik gittiğine göre ben önce götümü sağlam almak amaçlı suru araştırmak istiyorum. Ee, tabii buraya bu makine materyalleri koymama gerek var mı yok mu bilmiyorum. Öncelikle, e, onlara da ihtiyacımız oluyor olabilir. Onun için ne yapmam <laughs> gerekiyor benim abi? Misal research dedim, şunu araştırmanı istiyorum. Laboratuvara bu science, science pack'lerden mi lazım? Science pack, science pack ne ya? Evet. Buraya kadar her şey tamam. Buradan sonrası benim kafa yananzi. Bir şey diyeceğim babacım. O şeyleri nasıl yapıyoruz peki? Hah tamam, tamamdır abi. Bir tane şundan üretelim bakalım. Ondan sonra e ürettik. Şu an envanterimizde. İşte bu. İşte bu abi. Buradan ürettiğimiz şeyle de materyalle de yeni şeylerin upgrade'ini yapabiliyoruz artık. Hadi bakayım cümlemize hayırlı uğurlu olsun. Ve ilk araştırmamızı tamamlayamadık çünkü, e, neredeyse yüzde doksan dokuzda kaldı.
Neyse babacığım, şimdi elektriği falan ürettik. Ee, bizim ana amacımız şeyi araştırmak, surları ve taretleri araştırmak. Bunun için bizim bunlardan yapmamız gerektiğine göre ve bunlar da iron ve chest istediğine göre, e, iron ve copper istediğine göre aşağıdaki iron ve copper materyallerini bir yoklayacağız. Ama ve lakin gitmeden oraya da kömür götürelim. İki tane fabrika çalıştırıyoruz sonuçta orada. İki tane otomatik kazma makinesi. E, hatta bunu gelecek bölümde yapalım arkadaşlar dilerseniz. İzlediğiniz için hepiniz çok sağ olun. Sonraki bölümde görüşünceye dek esen kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bay bay.